Evet, herkese merhaba. İnstagram takip ediyorsanız daha hızlı analiz isteyen arkadaşlar H G V Trade sayfasını Instagram'da aratın. Burada bir video modeli açtım size. Hızlı analiz, jet analiz diye. Burada kriptolar ve forex özellikle bunlarla alakalı video çekimleri koymaya başladım. Gün içerisinde akşamı beklemeden veya herhangi bir saat diliminde burada videoları görebiliyorsunuz. Burayı takip edebilirsiniz. Bir de videonun altında açıklama bölümünü tıkladığınızda orada bir Telegram adresi olacak. Orası da H G V Kripto, H G V Trade Kripto bölümü. Burada da e, analizleri inceleyebilirsiniz. Ücretsiz gruba katılabiliyorsunuz. Linki tıklayıp buradaki analist arkadaşların analizlerini, destek dirençlerini, paylaşımlarını ve işleme girdikleri zaman hangi işlemlerde olduklarını görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün e, logo yazılım ve kafein hissesini inceleyeceğiz. Aynı sektörden e, iki hisseyi bir videoda sizlere sunacağız. Rakamları telefondan izleyen arkadaşlar için büyütüyorum. Daha rahat görebilmeleri açısından. Hemen ilk önce yaptığım gibi H G V Trade Lazer trendin gücüne bir bakalım. Ee, burada kırmızı zayıf gözüküyor. Ee, fakat sonbarda bir yataya dönüş var. Fiyatta e, lazere yaklaşmış. Bunu takip etmek e, şart arkadaşlar. Bunu kaldırıp hemen ilk önce uzun vadeyi açıyorum. Şimdi burada fiyatımız zaten e, üstteki uzun vade değerimiz ve alttaki karar bölgesinden şu an e, biraz uzağında ama yine de buna, bu rakamları uzun vadeli not edin. Ben hemen orta vadeyi açıyorum daha yakından bakmak için. Şöyle de yakınlaştıralım size. Şimdi e, destek dirençleri ve e, aşağı veya yukarı hareketlerde neler olur, nerelere dikkat ederiz, bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Zaten şimdi bakalım fiyatımız hemen e, zaten buradaki Gossi ara desteğin hemen üzerinde kapanış yapmış. Şu an geçiş bölgesinin üzerinde görüyorum ben bunu.
Şimdi arkadaşlar burada e, diyelim ki aşağı tekrar hareket etti diyelim. İlk önce olumsuzdan başlayalım. Geçiş bölgesine girmesi, yani yüz elli dört otuz dokuzun altına sarkması ve yüz kırk sekiz seksen yedinin üzerinde kalması benim için negatif olarak algılanmaz. Hatta yüz kırk sekiz seksen yedinin altına gelse bile negatif algılamam. Burası geçiş bölgesi. Burada dinlenebilir, düzeltme yapabilir. Ama yükselişten söz etmek istiyor isek kesinlikle ilk önce yüz elli dört otuz dokuzun üstünde bir kalıcılık sağlamalı fiyat. Daha sonra da direnç, Gosfibo ara direnç yüz altmış bir yirmi biri yukarı kırıp burada kalması şart. E burada kaldığında nereye uzun vadede göz dikebilir dersek yüz yetmiş iki yirmi dörde burada fiyat hareketi gözlemlenebilir arkadaşlar. E, fiyat zaten hareket ettikçe tekrar e, grafiğimizi inceler, güncelleriz. Şimdi ikinci hissemize de bakalım. Ona da istek var. E, hemen burada da aynı şekilde ilk önce bir lazerle kontrol ediyorum. Evet, burada kırmızı zayıf da gözüküyor fakat fakat burada yataya bir dönüş var kırmızıda ve fiyat da lazerin üstüne atmış arkadaşlar. Bu önemli. Bunu takip edin. Hemen uzun vadeyi açıyorum. Bakıyorum yine e, ana direnç ve karar bölgesinin, yani yirmi bir otuz sekiz ile otuz on dokuzun fiyat arasında, yakınlarında olmadığı için hemen üstüne orta vadeye ekliyorum ve daha yakından incelemeye başlıyoruz. İlk önce her zaman e, yani aşağı giderse ihtimali ne olur bir konuşalım. Fiyat diyelim ki arkadaşlar e, şuralarda gezindi, yirmi dört yetmiş dördün üstünde kaldı. Bu olumsuz değil kesinlikle. Altına kırar ise, buralarda kalıcılık olur ise burada dikkat etmeniz gereken rakam yirmi üç yirmi altıdır. Bu önemli bir e, destek bölgesi. Rakamı demiyorum, bölgesi diyorum. Çünkü eğer buraya aşağı kırar, burada kalıcılık sağlarsa arkadaşlar yirmi bir otuz sekize hareketi mümkün olabilir. E diyelim fiyat aşağı gelmedi. Yukarı gidecek. Yukarı giderse de burada durması doğal. Fakat dinlenecekse yirmi beş yetmiş sekiz üzerinde dinlenmesini ben tercih ederim. Yükselişten söz edecek isek de bu bandı yukarı kırıp burada kalıcı olması şart. E buradan sonra ne olur hocam? Gosfibo ana direnci konuşmamız e, başlayabilir. Yani otuz on dokuz bölgesini konuşabiliriz.
E, şimdilik bu kadar. Lütfen yorum ve isteklerinizi belirtin arkadaşlar. Bize iletin. Videonun altına yazın sorularınızı, isteklerinizi. Bu videolar e, sizin istekleriniz doğrultusunda çekiliyor. Size yardımcı olmak amaçlı. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.